Selamlar dostlar. Bugün farklı ve yeni bir videoyla buradayım. Başta da gördüğünüz gibi YouTube'dan ilk paramı kazandım. Sizlere şu an 2000 aboneyi geçen bir kanalın aylık ortalama kazancını gösterip ve YouTube geçmiş hayatımı, YouTube'da yaşadıklarım ve YouTube'dan aldığım öğütleri sizlerle beraber paylaşacağım. Eğer YouTube kanalınız varsa ya da YouTube'a başlamak istiyorsanız bu video faydalı olacaktır. Şimdi dostlar, YouTube'a başlayalı 1,5 yıldan fazla oldu. YouTube'a başlama amacım hevesim vardı dostlar. Yani çok büyük bir hevesim vardı ve merak vardı. Bir de dostlar tabii ki ek bir gelir elde etmek için YouTube'a başladım. Zaten YouTube'a başlayanların %95'i ek bir gelir elde etmek için başlamıştır. Ben açık sözlüyümdür dostlar. Başkaları diyor işte ben para kazanmak için YouTube'da değilim diyor. Onlara inanmayın dostlar. Zaten hiç kimse videoya emek verip 3-4 saat emek verip ben para kazanmak istemiyorum demez. Dostlar yani video fikri bulmak, sonra montajlamak ya da seslendirmek zor iştir. Sonra dostlar ilk videolarım tabii ki izlenmedi. Pes etmedim. 2-3 ay video atmaya devam ettim. Sonra bıraktım dostlar. Korona olmuştu işte. Bıraktım. 7-6 ay bıraktım. Sonra tekrar başlayayım dedim zaten. Korona var. İş yok, bir şey yok. Video atayım dedim. Video attıktan sonra yine 2-3 ay sonra videolarım izlenmeye başladı. İlk izlenen videom çok sevmiştim. TikTok takipçiyle hatta şimdi ekranda görmüşsünüzdür. Onu gördüğümde bir günde 1000 izlenme almıştı. Onu gördüğümde çok sevinmiştim. Sonra daha çok hevesim arttı ve video atmaya devam ettim. Sonra dostlar artık attığım videolar izlenmeye başladı. 300-400 gibi. Ama abonem azdı biliyorsunuz. YouTube'dan para kazanmak istiyorsanız toplam 4000 saat izlenmeyi geçmeniz gerekiyor. Benim o zamanlarda abonem 100'dü. Sonra bir tane arkadaşım sayesinde yeni bir taktik öğrendim. Karşılıklı abone gibi. İşte Instagram'da adamlara yazıyoruz. Onların da YouTube kanalı var. İsterseniz daha detaylı açıklama için sağ üst köşeden videoya bakabilirsiniz. Videosunu çektim. O taktik sayesinde 1000 abone elde ettim. Şu an 2015, şu an 2015 tane abonem var. 1000 tanesi o taktik sayesinde geldi.
Bayağı uğraşmıştım 2-3 ay abone kasarak. Sonra dostlar abonem yükseldikçe videolarımda bayağı izlemeye başladı. Şu an 1000'den aşağı izlenen videom çok az var. 7 ya da 8 tane videom var 1000'den aşağı izlenmiş olan videolar. Çoğu videom 1000'den yukarı izleniyor. Sonra dostlar işte küçük bir kitleye ulaştık. Hepinize çok teşekkür ederim, bana destek çıktığınız için. Evet, YouTube hayatım bu kadar dostlar. Elimden geldiği kadar kısaca ve hızlı bir şekilde anlattım. Bir de dostlar sakın ama sakın pes etmeyin. Eğer bir YouTube kanalınız varsa pes etmeyin. Ben pes ettim. Eğer 7 ay sonra YouTube'a başlamasaydım şu an bu yerde olmazdım. Pes etmeyin yani, hep video atmaya devam edin. İzlenmese bile video atmaya devam edin. Ben ilk attığım videolar 10 tane ya da 8 tane görüntüleme alıyordu. Onlar da zaten kendi fake hesaplarımın görüntülemeleriydi. Evet, şimdi dostlar sizlere kazandığım YouTube'dan birinci ay kazandığım parayı göstereyim. Hatta bir aydan 2 gün fazla, 32 gün oldu. Şimdi sizlere görsel olarak göstereceğim dostlarım. Evet, YouTube Studio'ya geldik dostlar. Gördüğünüz gibi bir ay 2 gün, yani toplam 32 ya da 33 gün kazancım 19 dolar 55 sent. Gördüğünüz gibi bu kolay olmadı dostlar. 1,5 yıldan fazla oldu YouTube'da verdiğim emek. İsterseniz bunu hesaplayalım, kaç TL Türk lirasına çevirsek. Buradan 19 dolar 55 sent. Evet, 67 lira 45 kuruş ediyor. Evet, bu dostlar. Bu dedim, bu arada bunu kimse, yani çoğu YouTuber açıkça böyle göstermez yani dostlar. Ben açık sözlüyümdür hep. Hep de böyleyimdir. Şimdi dostlar tabi YouTube para kazanmayı ilk açtığımda bir hafta videolarımda para kazanmıyordu. İsterseniz şimdi göstereyim. Çünkü Instagram takipçi hilesi attığım için videolarım hepsi kısıtlı. Ama hepsine ihtar diyorum. Hepsine itiraz yolladım. Şimdi hepsi de açıldı dostlar, gördüğünüz gibi. İlk başlarda açık değildi. İlk başlarda açık olsaydı 25 dolara kadar ya da 30 dolara kadar kazanmış olurdum. Bunu da söyleyeyim. Evet, başka diyecek bir şey kalmadı. Burada Instagram takipçi hilesi videolara gelmeye devam edecek. Bazı günlerde farklı videolar da gelecek. Evet, videomuz buraya kadardır. Like isteyeyim mi istemeyeyim mi bilmiyorum ama siz atarsınız yani, bu kadar açık sözlü olduk.
Bir like'ı çok görmezseniz sevinirim. Görüşürüz.